Ne yapacağız sarı kabloyu?
Ee, bir tane mi sarı kablo var?
Bir tane var.
Kaç tane beyaz kablo var?
İki tane var.
Tamam, dördüncü kabloyu kes.
Nereden? Aşağıdan yukarı mı?
En aşağıdaki dördüncü. Yani şey bir iki üç yukarıdan say, saydığını düşün.
Bir, iki, üç, dört. Beyaz kablo kesiyorum.
Kes amına koyayım.
Kestim. Yeşil yandı. Tamam.
Yeşil mi yandı?
Hı hı. Bir şey yok yani şu an.
Tamam.
Şimdi e, tuşlar var. Dört tane tuş. Tamam mı?
Bu garip harfler mi var üstünde?
Evet evet, garip harfler var.
Tamam.
Bir tanesi H gibi.
H gibi.
H gibi. H'nin böyle kıçından yay sarkmış.
H'nin kıçından yay. Böyle H gibi üstünde bir şey var mı? Böyle piercing işareti.
Yok. H'nin bittiği yerde böyle bir çizgi var. Aşağı doğru kıvrılmış.
H'nin H'nin bu ortasındaki çizgi çapraz mı?
Çapraz.
Tamam. Ne diyor bu?
Kıçında yay var.
Sütunlardaki yerleşim yerlerine göre dört düğme.
Başka harf de söyleyebilirim istersen.
Evet, bu, tamam.
Ş- A var ama A'nın içinde çizgi yok. Tepesinde bir çizgi var.
A var.
Evet.
O ne amına koyayım? Dur kanka, çözeceğiz. Çözeceğiz.
Daha vaktimiz var.
Tamam, sakin sakin sakin. Sakin bir şey yok.
Sana sakin tabii o.
Ee, dur ben bu tuş takımı olayını anlamadım. Ne diyor?
Tuş takımı dört tane tuş.
Dört, yok yok, yeri buldum da.
N gibi var.
Bundaki yerlerine göre.
H gibi var. Üçgen var. Altında böyle bir E var. Yanında da düz çubuk, yan çubuk.
Şimdi bana en en basit harfi söylesene bir. En basit ama.
E, En basit kanka, bizim N'yi ters çevirmişler.
Bizim neyi ters çevirmişler?
Aynen.
Bizim neyi ters çevirmişler? O harfi bulmaya çalışıyorum şu an.
İki dakikamız kaldı.
Sakin ol. Amına koyayım, yok böyle bir harf yok. Ha tamam, buldum buldum buldum.
Kanka H var. Heh, heh, anladın onu değil mi?
Tamam.
Tamam, o var. Basayım ona.
Diyor ki sütundaki yerlerine göre dört düğmeye sırasıyla yukarıdan aşağı doğru tıkla.
Ha.
Şimdi bir kere ona tıkla.
E, hata verdi.
O ne demek lan?
Yani bir- yanlış hareket yaptık. Bir kere daha hata yapma hakkımız var.
Oha. Kaç dakikamız kaldı?
Bir dakika kırk saniye. Oh shit.
Seni bir yirmi saniye bekleteceğim.
H var işte. E, üçgen var, altında E var. Solunda da düz çizgi, yan çizgi var.
Evet.
Allah Allah. Kanka bu tuş takım olayını anlayamadım.
A gibi bir şey var. A, A.
Buna bakman lazım senin ya. Baksana bir. Ha, mantığını anlayamadım ben.
Ya hile oluyor. Hile.
La oğlum patlayacaksın ama.
Kırmızı var, mavi var.
Ee, şimdi dört renkli tuşlardan birisi yanıp sönecek diyor. Hangisi sönüyor?
Yeşil.
Tamam. Aşağıdaki tabloya gelen karşılık gelen renkteki tuşa bas.
Yeşilin karşılığı
Ee, dur. Kanka seri numarasına baksana.
Seri numarası D G sekiz G N sekiz.
Sesli. Aha. Sesli harf yok değil mi orada?
Yok.
Tamam. Sesler içermiyor. Ee, yeşil ışık yanıp sönüyor değil mi?
Evet.
Yeşile bas.
Yanıp sönene.
Aynen.
Bastım. Bir şey olmadı. Bu iki kere yandı. Mavi bir kere yandı. Yeşil yeşil mavi yanıyor şimdi.
Ne diyor?
Dıt dıt yapıyor.
Kanka bu ne amına koyayım, beynim durdu.
Yeşil yanıyor, mavi yanıyor.
Bura. Anlamıyorum.
<laughs> Çabuk ol. Ma yeşil mavi.
Anlamıyorum.
Yeşil yanıyor, mavi yanıyor.
Yeşil yanıyor, mavi yanıyor.
Çabuk Barış. Daha tuş yapacağız.
Yeşil mavi.
Maviye mi bas diyor acaba?
Sarıyla maviye bas şimdi.
Önce sarı sonra mavi.
Aynen.
Kırmızı oldu. Sarıya basınca. Yeşil mavi yanıyor. Dıt dıt yapıyor.
Tamam. Yeşil mavi. Ay sonrasını anlayamadım. Tamam. Ee, mavide maviye bas yine.
Ha, yanınca mı basayım? Tamam. Hata oldu.
Tamam. Ee, yeşil yanıyor değil mi şu an bir tek?
Yo, yine yeşil ve mavi. Şimdi mavi yanmaya başladı yeşile bastıktan sonra. Önce yeşil sonra mavi.
Tamam. Ee, yeşile bas. <laughs> Allah aşkına şuna bir baksana ya. Şuradan ne anlayabilirsin?
Kanka
Arkadan bir Ahmet Kayancı.
kablolar var. <laughs> Ahmet Kaynarcı bomba yok.
Evet.
bir, iki, üç, dört kablo var. iki siyah, iki mavi.
Bir dakika. Dört kablo var. Ee, iki siyah, iki mavi.
Evet.
Son ikisi kim abi? İkinci kabloyu kes.
Tamam, bunu yaptık. Harflere geçiyorum.
Tamam. Harflere gel abi.
Gülen surat. İki noktalı gülen surat.
Hı hı.
Şeytan tırpanı. Ee, T ve B iç içe geçmiş gibi.
Tamam.
T'nin tepesi var.
Hı hı.
Bir de e, tavşan kulaklı üç.
Geçiyorum. Tamam. Tırpana bas.
Tamam, doğru.
Gülen surata bas.
Doğru.
B'ye bas, T B.
Doğru. Bir de bu üçe.
Aynen.
Tamam. Şimdi ışıklar geldik. Işıklardan mavi yanıyor.
<laughs> Mavi.
Mavi yanıyor.
Seri numarasına bak.
Seri numarası
Sesli harfi var mı yok mu onu söyle.
A, E, I, I, O, E, U. Yok. Bir şey diyeceğim. Seri numara serial yazıp altında yazan değil mi? Diğerler değil.
Evet. O A harfi var mı?
Yok. Yok.
A, e, bir şey dedin.
Sesli harfleri saydım.
<laughs>
<laughs> Yok kanka.
Yok diyor, tamam. Ne yanıyor şu an?
Mavi.
Tamam. Sarıya bas.
Tamam. Sarıdan sonra iki kere mavi yanıyor.
Ne yanıyor? Sarı kır iki kere mavi mi yanıyor?
Evet. Dıt dıt ediyor mavi. Kalp atışı gibi.
Aa, e yine sarıya basman lazım o zaman. İki mavi yanıyor.
Öyle mi?
Yani maviye diyor ki sarı yak.
Buna bas ama hata olursa şimdi hataya göre bakacağız. Sarıya basıyorum o zaman.
Tamam. Bas.
Tamam. Bir şey olmadı.
Oldu mu?
Yo. Bu bitti.
Ne yanıyor?
Bir daha mavi yanıyor.
Üç kere mi?
Hı hı.
Bir daha sarıya bas. Başka yok ki.
Biz bence ilerlemiyoruz. Şimdi iki, iki kere yanmaya başladı mavi.
Allah Allah.
Tut tut yapıyor.
İlk tuş tekrar yanıp söndükten sonra başka bir tuş daha yanıp sönecek.
Yo. Mavi yanıp sönüyor artık işte.
Her doğru gittiğin sıra modül etkisiz hale gelene kadar bir kere daha uzayacak.
Bir daha basayım mı sarıya? Tut tut ediyor mavi.
Bas.
Tamam. Yine bir şey olmadı.
Başka bir ışık yanıp sönmüyor mu?
Yo, sadece mavi yanıp sönüyor.
Ya sarı ışık için diyor kırmızıya bas diyor da kırmızıya mı bassak acaba?
Şimdi şimdi mavi ışık yanıp sönüyor. Öyle mi acaba? Hani bu mavi bizi sarıya getirdi. Sarı kırmızıya mı?
Aynen.
Kırmızıya basıyorum.
Bas abi.
Hata oldu.
Tamam. Şimdi mavi, mavideydik, maviye bas bir daha. Bir hata yaptık.
Tamam, doğru. Mavi.
Tamam.
Şimdi mavi bir daha yanıp söndü.
Ben bunu anlamadım buraya ya. Valla
Rastgele basayım mı?
şimdi mavi yanıp sönüyor.
Hı.
E şimdi diyor ki ilk tuş tekrar yanıp söndükten sonra başka bir tuş daha yanıp sönecek.
İlk tuş mavi yanıyordu zaten değil mi?
Evet. Başka bir tuşun yanıp sönmesi lazım diyor.
Yanmıyor. Sadece mavi yanıyor. Basayım mı maviye?
Allah Allah. Bas aman abi.
Dut oldu. Bir şey olmadı. İki kere daha yandı. Bir daha basayım mı?
Bas mavi. Asıl mavi.
Aa, iki üç kere bastım oldu lan. Yaptık.
Ha ulan demek ki bizim sürekli sarıya basmamız lazım orada. Maviden başka sönmüyordu ya.
Ha.
Tamam. O zaman random atıyor kanka demek ki.
Evet evet. Ben sıra sıra anladım.
Renkleri. Hay amına koyayım.
İşte bu. İşte bu. iki, üç, dört, beş, altı kablo var.
Dedim. Ananın amı.
bir, dört, beş, altı kablo.
Ananın amı. Altı kablo. Kaç dakikamız var?
Daha yeni başladık. Dakika niye gözükmüyor?
Sarı kablo var mı?
Yok.
Seri numarasının son rakamına bak, tek mi?
Ananı sikeyim. Bu tarafta da kablo var.
O ne demek lan?
İki tarafta da kablo var. Seri rakamın sonu beş. Tek evet.
Tamam. Üçüncü kabloyu kes o zaman. Sarı kablonun olmadığı yerde.
Öbür tarafta da sarı yok.
Şimdi ilk o yeri kes.
Tamam. bir, iki, üç.
Tamam.
Doğru. Şimdi
Diğer tarafta sarı yok değil mi Emin?
yok. Beyaz, iki siyah.
Tamam. Üçüncü kabloyu kessin. Ama kaç kablo var orada?
Yanlış oldu. üç kablo vardı.
Amına koyayım onu, onu demen lazım. Ee, üç kablo var.
Yanlış oldu.
Kırmızı renk kablo var mı?
Yok, mevcut değil.
İkinci kabloyu kes.
Tamam oldu.
Tamam. Başka ne var?
Şimdi harfler var.
Tamam, geliyorum. Hızlı.
Kanka e, gülücük üstünde gülücük olan H gibi bir şey var.
Gönder. Gülücük üstünde gülücük olan.
Üstünde gülücük olan gibi H var. H üstünde böyle bir çizgi. Yay gibi.
Ha tamam, anladım.
Tamam. Kafası ezilmiş altı var.
Tamam.
E, karekod işareti gibi olan bir şey var böyle yan çizgi.
Ha, s- şey böyle Twitter slash.
He he.
slash.
Onun gibi bir de e, İsrail işareti var.
Tamam.
Şey,
İsrail işareti.
Filistin şey gibi böyle.
Kratos işareti olabilir mi o?
Ha, Kratos işareti evet.
God of War işareti. Ha tamam.
<laughs>
İsrail işareti mi? Davut Yıldız değil ki o. Şey altı altıya bas.
Tamam.
O Twitter işareti dedim ya, slash falan. Ona bas.
Ha, tamam.
Ee, şey vardı değil mi? H vardı üstünde gülücük olan.
Evet.
Bir de Kratos'a bas.
Tamam, bu da oldu. Şimdi geçiyoruz diğer harflere. Ters soru, evet, ters soru işareti.
Tamam, bir harf daha mı var? Ters soru işareti.
Evet.
Buldum.
Ee, içinde nokta olan C.
Ters mi düz mü?
Sola bakıyor C.
Tamam, okey.
Ee, O altında çizgi.
Buldum şeyi.
O'nun altında çizgi. Ve Q gibi bir şey.
Tamam.
O altında çizgi Q gibi bir şey. Tamam. O altında çizgiye bas.
Doğru.
C'ye bas.
Doğru.
Q gibi şeye bas. Sonra da soru işareti.
So- Tamam. Şimdi iki düğmemiz var. Biri beyaz, isminde patlat yazıyor.
İki düğme. Tamam.
Diğeri kırmızı, onda da iptal et yazıyor.
Kırmızı. Eğer düğme mavi iptal et değil.
Değil. İki tane pil var.
Kaç tane pil var?
İki tane pil.
İki pil var. Eğer diyor ki bombada birden fazla pil var ise ve düğme patlat diyorsa bas ve hemen bırak.
Öyle mi?
Evet.
Oldu. Şimdi iptal et tuşuyla ilgileneceğiz.
Tamam. Tamam. İptal et tuşun rengi neydi?
Kırmızı.
Kırmızı.
Evet.
Kırmızı iptal et tuşu. Mavi değil.
Yok, kırmızı kesinlikle.
Tamam. Ee, eğer düğme kırmızı ise ve basılı tut, basılı tut da değil. Şey değil mi? İptal et.
Evet, iptal et.
Tamam. Ee, düğmeye basılı tut rengi söyle bana hemen.
Mavi. Bir, iki, üç, dört.
Dört kere say.
Oldu.
Bitirdik mi görevi?
Yapıyoruz biz ya.
Oğlum biz bu sporun var ya anasını siken adamları.
<laughs> Bir tane gerçek bomba yapıp denesek mi üstünde acaba?
Amına koyayım. Kanka yok. <laughs> Ben ama.
Torpille. <laughs> Torpille koca Mustafa Paşa'yı havaya uçurma projesinden <laughs> sonra.